Helal olsun. Çok güzel hareket.
Yanıyor lan, yanıyor. Yanıyor adam.
Helal olsun. Çok güzel hareket.
Socrates Club'a hoş geldiniz. Video Kulübü'nün yeni bölümünde ben Atahan Altınordu, Ruhat Akkuş'un konuğuyum. Ruhat, bugün neler izleyeceğiz?
Bugün neler izleyeceğiz? Bugün 90'lar Türkçe pop kliplerinden özel bir seçki yaptık ve video kulübünün yeni bölümünde bunları izleyeceğiz seninle birlikte. Ama tek değilim. Evet, kamera karşısında sen varsın ama yanımda da sevgili Elif var. Elif Durgun. O da asistleriyle katkıda bulunacak.
İnşallah asiste yer bırakmayız. Hepsini bakalım. Elif'in de böyle bilgi birikimi çok fazla. İnşallah Elif'in bildiği her şeyi söylerim. Elif'e bir şey kalmaz.
Sana bakıyorum. Üstün çok şık.
Yani Ruhat Akkuş benim için bunları seçmiş.
Gömleğin ve tişörtün.
Konseptimize de anladığım kadarıyla son derece uygun bir kot mont. Ve içinde yine dönem ruhunu yansıtan bir tişört.
Evet, yakın.
Sana teşekkür ederim. Yani Yıldırım Mayruk 1, Ruhat Akkuş 2 diyorum ben.
Atacığım ne demek, ben teşekkür ederim. DeFacto'nun katkılarıyla hazırlıyoruz video kulübünü. Onlara da teşekkür ederiz. İzleyicilerimiz de eğer senin gibi giyinmek istiyorsa DeFacto online alışveriş üzerinden ve mağazalarından alışverişlerini yapabilirler diyelim. Dilersen ilk videomuza başlayalım.
Go on. Vay, müsaadenizle Çocuklar klibi Barış Manço'nun. Çok sayıda stara ev sahipliği yapan bir klip. Aynı zamanda şarkı. Şarkıda da hatta hepsinin, yani Burak Kut'un, Soner Arıcan'ın, işte Nalan'ın hepsinin, Grup Vitamin'in kendi şarkılarından da sözler barındıran bir şarkı. Klip aslında böyle senaryo gibi başlıyor. Herkes taksiyle geliyor. Klip bir halk konserine dönüşüyor. Böyle güzel nostaljik duygular uyandırıyor. Bir de bu klipte aslında şeyler de olacakmış. Bunu Barış Manço'nun, yani ben böyle Instagram'da görmüştüm de Barış Manço'nun zamanında bir açıklaması var. Tarkan olacakmış. Amerika'daymış klip çekiminde. Mustafa Sandal turnedeymiş. Kenan Doğulu yine klip çekimine Mısır'a gitmiş. Deniz Arcak gelmek istemiş, sesi kısılmış. Ahmet, ah canım Ahmet konserdeymiş falan. Öyle sebeplerle katılmak isteyip de katılamayan başka dönem şarkıcıları da var. Tabii Barış Manço şey diyor, tabii diyor hepsini, bu kadar insanı bile bir araya getirmek çok zor oldu. Hatta bununla ilgili yakın zamanda şey izledim. We Are The World şarkısı var ya, USA for Africa. Onun belgeseli var Netflix'te. Bu işin ne kadar delice zor olduğunu çok iyi anlatıyor. Orada başta Lionel Richie olmak üzere herkes. Çok net görüyorsun ne kadar gergin bir şey olduğunu. Bu tabii daha basit bir proje ama Barış Manço bir de şey diyor. Şimdi diyor korkarım pıtrak gibi çoğalacaktır bu tarz işler ama bir kere yapılınca güzel diyor. Eğlenceli bir iş olduğunu düşünüyorum.
Bence burada Atan'ın hatırlatması gereken önemli şeylerden biri de şu. Bu projede tabii yani isim Barış Manço olunca küslükler bir kenara bırakılmış diye düşünüyorum. Grup Vitamin ve Ufuk Yıldırım'la Ercan Saatçi'nin projesi UFER benzer projeler. Hatta zaten Grup Vitamin'in de oradan çıktı. O grubun aslında daha büyük, daha kalabalık bir grup oldu ama sonrasında rekabetten ötürü böyle bir ayrışma yaşandığı söyleniyor ama bu videoda hem Ufuk Yıldırım'ı hem de Grup Vitamin'i görüyoruz.
Yani Elif Durgun'un da hayranı olduğu biridir Ufuk Yıldırım ve aynı zamanda sahneden Elif Durgun'un doğum gününü kutlamışlığı falan vardır. O yüzden <laughs> algıda seçicilik hemen orada Ufuk'a gitmiş.
Çok, çok iyi bir müzisyendir. Çok yönlü bir müzisyendir.
Bu yaşandı bitti. Yani klip çok konuşuldu. Öyle benim bildiğim, evet zaten şimdi yazdı da Abdullah Oğuz'un çektiği bir klip. Benim bildiğim Amerika'da çekilen ilk Türkçe pop klibi. Klip kadar şarkı da konuşuldu çünkü hani bir popçunun bu kadar rock tonlarında bir şarkı yapması, hatta yani gerçekten bir rock grubuna yakışacak bir şarkı, o derece hani hakikaten rock. Reklamlarda da çok yer aldı. Kaprisan reklamıydı. Önce hüplet sonra gümlet, Kaprisan'ın tadına varınca diye hala bugüne uzanan bir reklam jingle'ıdır. Burak Kut'un böyle Burak Kut olduğu yıllar, o klişe söylemle Bebeto diye çıkıp çok büyük bir hayran kitlesi edindiği yıllar, onlardan biri de bendim. Sarıyer'de otururdu, bize yakın, 34 Kut 54 plakalı böyle bir Vitomsu bir aracı vardı falan. Hep göreceğim umuduyla <laughs> geçerdim oradan. Hiç göremedim ama bu klibi de herhalde o zamanlar televizyonda çok beklemişizdir. Ha. Bu Candan Erçetin. Önce şeyle çıkmıştı. Bu ikinci klibi olması lazım Candan Erçetin'in kariyerinin. Önce umurumda değille şöyle şimdi yapmayacağım burada, sandalyeye ters oturup o ikonik hareketlerini şöyle yaptığı kliple çıkmıştı. Şey her yazıda vurgulanıyordu böyle gazetelerde, dergilerde. Aslında Galatasaray Lisesi'nde müzik öğretmeni falan diye böyle hep vurgulanırdı. Candan Erçetin çıkar çıkmaz muhtemelen onun etkisiyle böyle bir ağırlığıyla var oldu. Yani böyle direkt bir saygınlık kazandı. Bence hani bunun da altını dolduran bir kariyer yaptı her zaman. Bu klipte yine böyle bir Beyoğlu turu görmek, yani eski Beyoğlu'nu görmek duygulandırıyor ama
Ama yine de çok zor iş. Böyle bir şeyi çekmek yine de.
acayip, acayip zor. Yani gerçekten zor. Ama yine de umurumda değil kadar ikonik bir klip değil bence. Hani bu da şey, haksızlık etmiyorum. İkonik bir klip ama o ilk çıkış zaten akılda kalıyor ya. Bilmiyorum benim için mi, bana daha toplumsal bir şeymiş gibi geliyor. Umurumda değil, asıl böyle Candan Erçetin ve klip deyince zihnimde canlanan ilk o.
Zaten yıllarca omuz omuza çalıştığı Mete Özgencil çekiyor yine klibi ki başına not vardı. Hani izleyiciler de görmüştür herhalde. Özel koruma kullanılmamıştır ama insanlar kendini siper etmişler Candan Hanım'ı korumak için. Ama klibin başlangıcı burada önemli. Galatasaray Lisesi dedin. Galatasaray Lisesi'nin kapısından çıkar orada yürümeye başlar.
Evet. Evet.
Ve gerçekten çok güzel bir İstiklal Caddesi nostaljisi.
Bir şey söyleyeceğim. Mete Özgencil'in de kendi... Ya Mete Özgencil deyince aklımda canlanan şeylerin %97'si Candan Erçetin'le alakalı. Her Candan Erçetin klibinin başında yönetmen Mete Özgencil diye çıkar. Sanırım sözleri falan da var Candan Erçetin'e verdiği. Sanırım değil, var. Ama Mete Özgencil de böyle bir albüm yaptı ve çok orijinal klipler çekti. Yani bir klip çekti daha doğrusu, onu biliyorum. Şimdi genel konuşmayayım. Az önce ikonik kelimesini kullandım. Tekrar kullanmaktan çekinmeyeceğim. Çok ikonik bir klip. Çok ikonik bir klip. Böyle döneminin en ötesinde kliplerin başında gelir. Çok ilginç dans figürleri, çok ilginç motifler var. Üzerine düşünülmüş ve daha doğrusu üzerine çok düşünülecek. Hani ne anlatmak istemişler denecek. Böyle Freudian ögeler içeren. Ya bugün bile çıksa çok konuşulacak bir klip. O dönemde çok konuşulmuştu. Zihinlere kazındı. Arnavut Kaldırımı da bu arada çok güzel bir kliptir. Ama bu başka bir seviye. Bu ya şarkı da güzel. Her şey Demet Sağıroğlu'nun çok iyi çıkış yaptığı yıllar. Kayahan'ın vokalistliğinden artık kendi ayakları üzerinde duran saygın bir şarkıcıya dönüşmesini sağlayan işler bunlar. Bu klip çok özel bir klip. Şey böyle
Anlaşılması da çok kolay değil aslında yani.
vallahi ben ne anlatmaya çalıştığını biliyorum diyemem.
<laughs> Yani
Yani orada bir yandan biri gül yiyor, kafalardan çok, yani kafalarla çok ilginç danslar yapılıyor. İki kadın bir erkeğin bir araya gelip böyle yaptığı bazı hareketler var. Ne anlatılmaya çalıştığına dair fikirlerim var sadece ama bu fikir de her izleyişimde değişebilir, bilmiyorum.
Burada esas bahsetmemiz gereken şey bence Uzay Heparı.
Bir dakika. Evet, şöyle bir şey var şimdi. Ben kısa tutmaya çalıştım ama burada söze giriyorum. Uzay Heparı'nın son işi bu albüm. Hem besteleri var hem düzenlemeleri o yapıyor ama albüm çıkmadan hayatını kaybediyor. Albüm kartonetinde Demet Sağıroğlu'nun Uzay Heparı'ya yazdığı çok duygusal sözler de var.
Öyle bir önemi var albümün.
Sözler Şehrazat'a ait. O dönem Uzay Heparı'yla Zeynep Tunuslu balayına Mısır'a gidiyorlar. Yok, özür dilerim, Tunus'a gidiyorlar. Oradan kınalarla dönüyor Zeynep Tunuslu ve oradan esinlenerek yazdığını söylüyorlar bu şarkının sözlerini.
Kına demişken bende bir bilgi daha var ama doğruluğundan emin değilim. Kim bilir ne zaman nerede okudum. Bu klipte Demet Sağıroğlu'nun avucundaki kınaları Demet Sağıroğlu'nun ressam olan annesi yani bunu ama nerede bir tweet mi gördüm, Ekşi Sözlük'te mi yazıyordu yoksa böyle kayda değer bir makalede mi?
Şunlar yani. Evet. Ekrana da verelim.
Hani onu bilmiyorum. Zihnimde böyle bir bilgi karıntısı var sadece. Ya bu şarkıya da şunu demek herhalde mantıklı olur. Böyle veya hani bana öyle geliyor diyeyim, keskin konuşmayayım. 90'lar Türkçe popunu bu şarkı başlattı gibi, yani bu formatı. Yani şey gibi, nasıl böyle aboneyim abone falan gibi hani şarkılar var. Ki Aysel Gürel'in şarkısıdır o bayağı, hani Aysel Gürel'in bu tarz çok başarılı işleri var. Ama böyle bu garip sözlüğü, saçma şeyler anlatan, saçma sapan şeylerden bahseden gerçekten ve klip de çok saçma. Böyle bir dünya kültürler <laughs> geçit töreni gibi, bir yandan Meksika şapkalı adam, bir yandan başka bir şey falan, hani anlamsız sözler, anlamsız klip. Ama izlemesi de dinlemesi de çok eğlenceli. Hakan Peker'in bir de böyle Barmen Minik diye şarkısı var. O da aynı saçmalıkta.
Barda durur barmen minik şişe elinde. Biz çalarız o durmaz hep oynar yerinde.
Ama işte bunlar dönüm noktaları.
90'lardan, ya 89'da bir albüm çıkarıyor. Öyle yavaş yavaş artık başlıyor. Dans giriyor işin içine. Zaten kendisi çok iyi bir dansçı. Hakan Peker aynı zamanda bir plak şirketi de sahibi. Oradan da çok isim çıkarmıştır. Mesela Burak Kut işte Peker Müzik'ten çıkmıştır. Özlem Tekin keza.
Abi bu benim ya çok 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 en sevdiğim kliplerden biri. Şöyle bir iddiam var benim kendime dair. Rahmetli Kayahan'ı eşi İpek Açar benim kadar sevmiyordur. Maksimum benim kadar seviyordur. <laughs> Çok seviyorum abi. Yani bunu söyleyebileceğim bir Sezen Aksu var. Sezen Aksu hani başka bir boyutta zaten o şey. Hani böyle millet böyle birini görünce ha falan diye bağırıyor, o hayranlık duygusu. Öyle bir sevgim var ama tabii bağırmam. Sadece benim için böyle annemle falan şey yaptığım, zihnimde eşlediğim, aynı benzer özellikler buldum. Çok çok sevdiğim bir insan. Bir de öyle Kayahan. Kayahan da hani benzer şekilde böyle bir baba figürü gibi geliyor. Yaşı, şeyi, böyle bir ağırlığı var. Kayahan'ı şu hallerde görmek. Ya bu adam ciddi bir adamken, dertli dertli şarkılar söyleyen bir adamken genel olarak. Şurada işte böyle bellboy kılığında işte İpek Açar'a hem vokalisti hem de daha sonra eşi olacak hanımefendiye.
Türlü oyunlarla odasına girmeye, barışmaya çalışan bir adamı canlandırıyor. Bunu çocukken görüp çok şaşırmıştım. Bu 95 falan olması lazım. Baksana bir bisiklet sürüyor, çiçekler getiriyor, rakı götürüyor falan böyle çok il gazete götürüyor. Sonraları zaten şunu da öğrenmiştim, Elif'ten öğrenmiştim bunu. Kayahan bu video klip işini ilk başlatanlardan. Öncesinde hep TRT'nin teşvikleriyle stüdyolarda, TRT stüdyolarında yapılan klipler var. Kayahan kendi prodüksiyonuyla işte bunları kasetlere alıyor ve özel televizyonların çoğalmasıyla birlikte oralara kendi götürüyor. Kendi kliplerini çeken ilk isimlerden biri. İşte bu da böyle orijinal, tatlı, sevdiğim bir klibi. Abi canavar gibi klip. Abi <laughs> Ruhat, şey formata aykırı değil mi senin buraya gelmen? Senle şöyle, şöyle dans seni tutarak şu figürü yapmak istiyorum abi şu anda.
Yine
Muhteşem.
izleyenler bizi yapmış gibi hayal edebilir.
Abi inanılmaz dans figürleri var bunda. İnanılmaz hareketler var. Bu arada her sahnesinde farklı bir gömleği var Mahsun Kırmızıgül'ün. Bu <laughs> klipte 200 gömlek, 40 tane ceket, <laughs> 22 pantolon falan var yani.
Abi şu zaten geçiş bak yani.
<laughs> Abi inanılmaz bir klip.
Diğer yapımlar halt etmiş yani gömlekten şeye geçiş, takıma geçiş.
Teknoloji ise teknoloji. Styling ise styling. <laughs> Senaryo ise senaryo.
Abi
Hepsi var.
Mahsun Kırmızıgül'e de buradan sevgiler tabii bizi izliyorsa. Hem
beni Twitter'da engelledi. Yani 2009 yılında falan.
o halde umarım bu bir vesiledir yani. Sen de sevgini burada dile getirdin artık.
Hakkında söylediğim hiçbir şey yok. Ne yaptı, neden engelliyim bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Ama engelliyim. Samimi söylüyorum. Bu klip beni birçok zaman ağlatıyor. Yani çok zor ağlayan biri değilim zaten. Hani oradan şey yapmayayım. Ya şarkı da zaten hani duygusal bir şarkı, sevdiğim bir şarkı. Şimdi ama bu klipte Beatles'la, Mustafa Kemal Atatürk'le falan hani böyle sahneleri o dönem için hem yeni bir teknoloji, yeni gördüğümüz bir şey. Hem yani böyle bir şarkı yapıp üzerine böyle isimleri düşünmesi, oradan Mr. Spock'ın çıkması, başka bir şeyin çıkması, Ayhan Işık'la olan sahneleri var. Yani kendini de çok güzel oturtmuş. Yani çok ince düşünülmüş detaylar var klipte. Beni çok duygulandırıyor gerçekten. Hani şunu burada söylemek lazım. Mirkelam deyince de ilk akla gelen klip bu değil. Her geceyle çıkış yaptı ve bir günde bütün Türkiye tarafından tanındı. Koşan adam olarak şeyler vardı.
Türkiye'yi turlayan adam.
Evet, şeyler vardı zaten böyle. Mirkelam koşan adam.
Gülşen Pijamalı Kız, Bendeniz Abojur Kız, Seden Gürel Şapkalı Kadın falan böyle böyle isimlerle ünlü olan, kliplerle, ilk klipleriyle ünlü olan isimler vardı. Her geceye dair bir de şöyle bir şey anlatmıştı Mirkelam, onu da söylemek isterim. Her geceyi çıkarmaya hazırlanırken Tarkan şarkıyı çok beğeniyor ve şarkıyı istiyor. Mirkelam da şey diyor, kardeşim dur da bu benim çıkış şarkım diyor, ben söyleyeceğim diyor. Tarkan diyor ki o zaman bu şarkıda ben de yer almalıyım. İşte vokalini Tarkan yapıyor, böyle nameli bölümü var ya diye. Tarkan'ın bu arada ilginç şarkılarda öyle vokal. Mesela Metin Arolat'ın yine Bir Başıma diye şarkısı var. Sonunda böyle namesi Tarkan falan. Neyse buradan Her Gece'ye bağladım ama dediğim gibi bu klip beni çok <laughs> duygulandırdığı için ondan bahsetmeyi de tercih ettim. Ama bu klipteki detaylar mükemmel yani. Abi bence şunu söylemek iddialı olmaz. Bence 90'lı yılların en orijinal klibi bu. Çok da cesur bir klip. Bu klibi ilk nerede gördüm bu arada biliyor musun? Ana haber bülteninde. Bu klip Türkiye'de bir tartışma yarattı. Pek çok insan bilir artık, hani böyle çok yeni bir bilgi değil ama bir zamanlar niş bilgiydi. Buradaki ana karakter arkada yürüyen Fikret Kuşkan. Vallahi üzerine söyle, muhteşem bir şarkı. Muhteşem bir şarkı zaten. Sonra pek çok kişi söyledi. Melis Sökmen söyledi önce 90'larda. Arkasından Teoman'la bilir çoğu kişi tabii bu yıllarda. Ama hem çekilmesi çok zor klip. Tek sekans mı denir, plan sekans mı denir? Tek sahne bütün klip.
Plan sekans.
Yani olağanüstü bir iş ya. Yani tüylerim diken diken oldu bahsederken bile. Olağanüstü bir iş. Orhan Atasoy çok büyük bir müzisyen olduğunu düşünüyorum. Orada en sevdiğim şarkısı değildir. Benim en sevdiğim şarkısı Satırlara Sığmadın'dır Orhan Atasoy'un. Çok, yani bir gitaristin yazabileceği en iyi şarkılardan biri olduğunu düşünüyorum. Sana olan duygularım satırlara sığmadı. Düşündüm ki anlatmanın bir başka yolu daha var. Sana yazdım, seni yazdım, sana çaldım, beni çaldın diyor. Ve sonra muhteşem bir gitar giriyor abi. Ama bu şarkıda en sevdiğimiz ikinci şarkısı, muhteşem bir klip. Öyle çok büyük gündem olmuştu.
Yani bir yandan da işte yani Türkiye'de yok sayılan karakterlere yer veriyor aslında klip. Yanılmıyorsam Karaköy sahilinde çekilmişti. Öyle hatırlıyorum. Bu klibin de yönetmeni Umur Suragay, aynı Demet Sağıroğlu'nun Kınalı Bebeği'nde olduğu gibi. Çok çok büyük iş yani.
Abi yine bir şey söyleyeceğim. Şimdi bence yine bu şarkı çok güzel bir şarkı. Çok güzel bir şarkı. Hani sözleri, müziği, Sertab Erener'in o gerçekten sesinin muhteşem olduğu zamanlardaki hani kusursuz yorumu ve klip de yani bir şarkının ruhuna bu kadar uygun çekilebilir. O anlamda %1 milyon takdir ettiğim bir klip. Yani kusursuz bir iş. Ya bu klip mesela neyin şeyi olmalıydı? Hangi şarkıya böyle bir klip çekilmeliydi desen bu. Klipte Sertab Erener'in ve kardeşi Serdar Erener'in abisi zannediyorum.
Abisi.
Çocukluk videoları var. Yani dediğim gibi sözlerle çok örtüşen, böyle beni zaten şarkıda çok duygulandırıyor. Kliple birlikte falan denk geldiğimde yine az önceki gibi söyleyeceğim, hani gözlerimin yaşardığı çok olmuştur. Çok övgüye layık bir iş. Çok çok yani. İlknur Soydaş'tı. Evet, İlknur Soydaş'tı bu klipteki hanımefendi. Ya bu kafamda bu klibi eşlediğim bir klip daha var. Belki pek çok insanın kafasında öyledir. Bir Metin Aralat'ın Merve İldeniz'le çektiği Dert Değil klibi. Bir işte bu Karabiberim klibi. İkisi de klipte oynayan mankenlerle ünlenen işler. Bakınca bence çok güzel bir klip de değil. Hani ama işte bu sayede unutulmayan bir iş oldu.
Hatırlanıyor. Tabii çok ilginç bir kariyer. Göbekten yenilen zeytinler.
Yani bu zaten birinde yoğurt, birinde zeytin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi evvela şunu söylemek isterim. Ya bu şarkı her ne kadar böyle bir hareketli şarkı olsa da, böyle bir disco şarkısı olsa da, ki bu şarkıyla ilgili bak ilginç bilgi verebilirim şuradan. Avrupa'da da diskolarda çok çalınmış. O kadar çok, hani o denli çok çalınmış ki Avrupa basımı plakları falan var bu şarkının. Eğlenceli bir şarkı olmasına rağmen çok derin, çok güzel sözleri var. Sezen Aksu kendi şey yapamamış, toparlayamamış sözleri. Aysel Gürel sonra gelmiş, muhteşem sözleri yazmış yani. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum bu kadar güzel sözlere. Hep Sezen Aksu'nun bir sürü şarkısında olduğu gibi. Burada da yani yine şarkıda anlatılan ihtiraslara uygun şekilde dünya siyasetinden evet, ikonik sahneler.
Örnekler diyelim.
Bugün ikonik kelimesini çok kullandım.
Sert yüzü.
Klip orijinal, çok akılda kalıcı. Şuradaki bir sürü şeyi benim jenerasyonum ilk kez bu klipte gördü.
Bir başka Amerika sahnesi.
Evet. Yine Abdullah Oğuz. Yine Amerika. Önce Yaşandı Bitti çekiliyor zannediyorum. Daha sonra bu çekiliyor. En çok Amerika'da çekildiği konuşulmuştu. Klip de şey bir klip. Burada böyle sadomazo bir ilişki var. Hani hakikaten Türkiye'ye fazla gelebilecek şeyler bunlar. Daha doğrusu rahatsız edici gelebilecek demeyeyim, diyeyim, fazla demeyeyim de. Ama Amerika'da çekilmesi bundan bile daha çok konuşuldu.
Şey de aslında Yaşandı Bitti'yle başka bir ortak yönü bence şu da olabilir mi acaba? Ölürüm Sana da rock tandansında yani arada olabilecek.
Evet. Ama böyle Tarkan'ın rock tandansında deyince akla ilk Biz Nereye geliyor.
Dön Bebeğim mi yoksa Ölürüm Sana mı sizin favoriniz diye araya bir asit atayım dedim.
Direkt sadece bu ikisi arasında mı?
Aynen.
Çok zor soru. Çok zor soru ama ölürüm sana diyorum ya.
Bence de introsu yeter.
Böyle bayağı coşkulu böyle.
Ben Dön Bebeğimciyim. O yüzden merak ettim ama.
Sen duygusal bir çocukmuşsun.
Ama senin o azılı olmaz, azılı, iflah olmaz bir romantiksin sen. Abi şimdi bu klibi dedim, ben dedim sana hani koyalım diye direkt. Tulga, başka bir şarkısını bilmediğim böyle 90'ların One Hit Wonder'larından, hatta One Hit Wonder bile olmadı. Bu klip unutuldu gitti. Az önce bilmiyorum gördün mü, Gülşen var bu klipte. Gülşen'in Türk televizyonlarına girişi, Gülşen oynuyor. Ama Gülşen oynadığı için değil. Hani her ne kadar bununla ilginç bir yön kazansa da benim için şundan çok sevdiğim bir klip. Çok orijinal bir fikir var burada. Matrixvari bir senaryo var. O dönemin teknolojisinin üstünde oradan bilgisayardan yazılımsal bir şeyler yapıyor. Bütün İstanbul'daki meydanlarda, AVM'lerde, şeylerde bu görüntüler çıkıyor ve Gülşen'i tavlamaya çalışıyor sevgili Tulga. Tulga hala bir şeyler yapmaya çalışıyor bu arada. Ben Instagram'da bakıyorum arada. Bunları falan da paylaşıyor. Tulga Aktuğ. Bir de ya bir eski İstanbul turu burada. İlçe meydanları, işte Kapitol falan gibi, Akmerkez gibi zannediyorum. Kapitol'den %100 eminim de Akmerkez'den değilim. Alışveriş merkezleri. Öyle eski İstanbul turu attırıyor bu klip bana. Bir de az önce Tarkan'dan bahsediyorduk. Tarkan 1-2 yıl önce Geçecek diye bir şarkı çıkardı. Bilirsin ki. Tesadüftür, Tarkan'ın gidip de Tulga Aktuğ'dan esinleneceğini zannetmiyorum. Ama o klibin senaryosu çok ciddi şekilde bunu andırıyor. Onu da böyle not olarak düşmek isterim. Bu adamın adı İnan. <laughs> <laughs> Ve abuk subuk danslar yapıyor. Ya inanılmaz danslar yapıyor. Yani eşi benzeri yok diyeceğim, aklıma Doğuş'un Uyan klibi geliyor. Bu kadar saçma danslar eden başka bilmiyorum. Cankat diye biri vardı. Şşt kız baksana diye, bana diye şarkısı olan, o da yapıyordu ama yok, bunun kadar saçma hareketler belki biraz Doğuş'ta vardır. Bu da yine One Hit Wonder bile değil abi. Böyle bir adam vardı. Ama bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Şarkı hoşuma gidiyor ya. Birazcık. Öyle. Abi harika bir klip. Çok eğlenceli bir klip. Çok eğlenceli bir klip. <laughs> Yani müthiş bir senaryo, müthiş oyunculuklar. Şuradaki en detay dışarıdaki adamlara, mahalleliye, çocuklara kadar müthiş bir oyunculuk. Yani dönemin tabii ki dalga geçilen şarkıcılarından. Zaten Ciguli de bunun yolunu açmış. Ne şarkı öyle çok ciddiye alınsın diye yapılmış bir şarkı, ne şu hareketler ne de klip çok ciddiye alınsın diye yapılmış işler. Ama bir yandan sonradan da şunu fark ettim. Hani Ciguli gerçekten saygın bir sanatçı ya. Hani bir akordeon ustası. Kim? Gülben Ergen'in mi ne bir programına katılmış. Bunu ben yıllar sonra YouTube'da gördüm.
Sen gidelim bu yerlerden.
Akordeonla Sen Gelmez olduğunu söylüyor. Gerçekten hani çok başarılı. İşte Babylon'da işte bir ekiple bir orkestroyla efendim?
Kolektif İstanbul'la. Kolektif İstanbul'la.
Ha, Kolektif İstanbul'la yani iş yapıyor. Gerçekten hani adamın yeteneğini görüyorsun. Hani Allah rahmet eylesin. Yani güzel bir renkti bence Türk müziğinde.
Ata ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bendeki videoların sonuna geldik. Ama kapatmadan önce DeFacto ile birlikte en şık hareketimizi seçelim istiyorum. Burada pası sana atacağım. Senin seçimin hangisi?
Ha, programda söylediklerimle de çelişmeyeyim. Hani gerçekten de öyle. En şık hareket gemiler ya. Ne kadar tartışıldığını söyledim. Az önce Elif Türkiye'de yok sayılan karakterlerin de olduğunu söyledi. Ya bunu daha da özel kılan, ki bu zaten başlı başına bir iş. Daha da özel kılan bugünkü gibi bir bilinç yokken bunu yapmak. Hatta yani bugünkü gibi bir yine öyle böyle bu konuda bilinçli kitle varken, ya ben böyle şeylerde bazen şeye de takılıyorum. Bu konu özelinde söylemiyorum da artık böyle bir konuda bilinçlenildi. Ya böyle bir şeylerde şova kaçıyor. Şovdan kastım evet, ekmek peşinde koşuluyor bazı şeyler üzerinden.
Ekmek yemem üzerine.
Böyle ben çok cesurum <laughs> demek için yapılan bazı şeyler olduğunu görüyorum ve Artık bir şeyler kendi karikatürüne dönüşüyor. Dediğim gibi bu konu özelinde söylemiyorum. Ama böyle bir bilinç yokken, böyle bir gündem yokken yaygın olarak şu işi yapmak ve bunu bu kadar güzel, şık bir şekilde yapabilmek harika.
Ata çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Bendeki videolar bitti. DeFacto ile birlikte en şık hareketimizi seçtik. DeFacto'nun sunduğu video kulübünün sonuna geldik. Kapanışı sen yap istiyorum. Senden rica ediyorum. Pası sana atıyorum bu noktada.
Video Kulübü'nün bu haftaki konuğu bendim. Haftaya başka arkadaşlarım olacak. Görüşmek üzere.